Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. on üçüncü mektup. El mektubu thalithu aşar. Fi beyani ademi nihayeti tariki ve mutabakati ulumil hakikati bi ulumi'ş şer'i şeriati ketebehu ila şeyhihil muazzam. on üçüncü mektup. Tarikat yolunun nihayetsizliği ve hakikat ilimlerinin şeriat ilimleriyle mutabakatı hakkındadır. Pek muhterem şeyhine yazılmıştır. bir. Yolun nihayetsizliği ve seyir hızı. El-ma'rudu min akallil abidi Ahmede ah elfe ah min ademi nihayeti hâzâ tariki ma'a hâzihi sur'ati fi's-seyri ve ketretil iradeti vel inayati ve min hâhuna kâlel meşâyih innes seyra ilallahi mesâfetu hamsîne elfe senetin ve kâne fî kavlihi teâlâ ta'rucul melâiketu ve'r-ruhu ileyhi fî yevmin kâne miqdâruhu hamsîne elfe sene. İmâun ilâ hâzel ma'na. Kulların en acizi Ahmet arz eder. Ah binlerce ah. Bu yolun nihayetsizliğinden, seyirdeki bu hıza ve irade ile inayetlerin çokluğuna rağmen bitmemesinden. Bu yüzden meşayih Allah'a seyir elli bin senelik bir mesafedir demiştir. Nitekim Allah Teala'nın melekler ve ruh ona bir günde yükselir, bugünün miktarı elli bin senedir buyruğu bu manaya işaret eder. Açıklama, yolun nihayetsizliği, Allah'a yolculuğun sonsuzluğu, Nakşibendi yolunda salikin sürekli ilerleyişini ve Allah'ın zatının nihayetsizliğini yansıtır. Seyir hızı, salikin hızlı seyri Allah'ın inayeti ve şeyhin rabıtasıyla gerçekleşir. Ayetle işaret. Me'aric suresindeki ayet manevi yolculuğun uzunluğuna işaret eder. Bu Nakşibendi yolunda tefekkürün önemini vurgular. iki. Ümitsizlikten rahmete. وَلَمَّا انْجَرَّ الْأَمْرُ إِلَى الْيَأْسِ وَانْقَطَعَ الرَّجَاءُ لَزِمَ الاستمساك بقوله تعالى وَهُوَ الَّذ۪ي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِنْ بَعْدِ مَا قَنَطُوا وَيَنْشُرُ رَحْمَتَهُ.
وَكَانَ قَدْ وَقَعَ السَّيْرُ فِي الْاَشْيَاءِ مُنْذُ اَيَّامٍ. İş ümitsizliğe varıp ümit kesildiğinde Allah Teala'nın وَهُوَ الَّذ۪ي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِنْ بَعْدِ مَا قَنَطُوا وَيَنْشُرُ رَحْمَتَهُ. O ümit kesildikten sonra yağmuru indirir ve rahmetini yağdırır buyruğuna sarılmak gerek. Günlerdir eşyada seyir hasıl olmuştur. Açıklama, ümitsizlik ve rahmet. Salikin ümitsizliği Allah'ın rahmetine vesiledir. Eşyada seyir. Eşyada seyir, salikin her şeyde Allah'ın tecellisini görmesi demektir. Teslimiyet, ümitsizlikten rahmete geçiş, Allah dilediğini hidayete erdirir ayetiyle uyumlu. Allah dilediğini yapar. Talebelerin irşadı ve salikin aczi. وَلَمَّا غَالَ الْمُسْتَرْشِدُونَ ve elahhu thaniyen şera'tu fi umurihim fil cümleti velakin la ecidu nefsi qabilen lidâlikel makam velakin uallimuhum şey'en ala muktadal muru'eti vel hayâi liiktarihim fil ilhaci vel ibram. Talebeler galeyana gelip ikinci kez ısrar edince genel olarak işlerine başladım. Ancak kendimi bu makama kabiliyetli bulmuyorum. Lakin onların çokça ısrar ve zorlamaları sebebiyle mürüvvet ve haya gereği onlara bir şeyler öğretiyor. Açıklama, irşat ve acziyet. Salik, irşat makamına kendini layık görmese de talebelerin ısrarı üzerine öğret. Mürüvvet ve haya, talebelere öğretme, Nakşibendi yolunun salikleri, salikin şeyhine ve talebelerine karşı sorumluluğunu gösterir. Edep, salikin aczir idraki, nefsini arındıran kurtulur ayetiyle uyumludur. dört. Tevhid-i şuhudi ve şeriat hakikat mutabakat. وَقَدْ كُنْتُ ف۪ي مَسْأَلَةِ تَوْحِيدِ الْوُجُودِ مُتَوَقِّفًا سَابِقًا كَمَا حَرَّرْتُهُ مُكَرَّرًا وَكُنْتُ أَنْسِبُ الْأَفْعَالَ وَالصِّفَاتِ إِلَى الْأَصْلِ وَلَمَّا صَارَ حَقِيقَةُ الْأَمْرِ مَعْلُومًا تَرَكْتُ التَّوَقُّفَ وَوَجَدْتُ الْقَوْلَ بِأَنَّ الْكُلَّ مِنْهُ.
Ahsene ve ra'eytul kemale fihi ezyede minhu fil kavli bi ennel kulle huve. Ve alimtul ef'ale ve sıfati bilevnin âkhara yani بوجه آخر ورأيت الكل واحدا واحدا وجزي بي إلى الفوق ولم يبقى ريب ولا شبهة أصلا وجاءت الكشفيات كلها مطابقة مطابقة للشريعة لا مخالفة فيها لظاهر الشريعة مقدار شعرة. Evvelce tevhid-i vücud meselesinde tereddütlüydüm. Bunu tekrar tekrar yazmıştım. Fiil ve sıfatları asla isnat ediyordum. İşin hakikatini anlaşı, işin hakikati anlaşılınca tereddüdü bıraktım. Bi ennel kulle minhu, her şey ondandır sözünü daha güzel buldum. Bunda bi ennel kulle huve, her şey odur sözünden daha fazla kemal gördüm. Fiil ve sıfatları başka bir renk, yani başka bir yüzde bildim. Her şey bana tek tek gösterildi. Üst makama çıkarıldım. Hiç şüphe ve tereddüt kalmadı. Keşiflerin hepsi şeriata uygun geldi. Şeriatın zahirine kıl kadar ayrılık yoktur. Açıklama: Tevhid-i şuhud. İmam-ı Rabbani tevhid-i vücuttan tevhid-i şuhudiye geçişini anlatıyor. Her şey ondandır. Heme ezust. Allah'ın zatını masivadan tenzih eder. Her şey odur. Heme ust ise vahdeti vücudu çağrıştırır. Şeriat, hakikat mutabakat. Keşiflerin şeriata tam uyumu Nakşibendi yolunda şeriat hakikat birliğini vurgular. Keşiflerin doğruluğu. Şeriata aykırı keşifler sehv veya sekr kaynaklıdır. Hakiki keşifler şeriata uygundur. Beş. Ulema ve meşayih marifeti. Vel farku beyne ma'rifetil ulemâi ve ma'rifetil meşayihil kirami huve ennel ulemâe ya'rifûne bil istidlâli vel ilmi vel meşâyihe bil keşfi vel zevki ve eyyü delilin edellu ala sıhhati halihim min hâzel mutabaka yadîku sadri ve lâ yantaliku lisani. Ulemanın marifeti ile meşayih-i kiramın marifeti arasındaki fark şudur. Ulema istidlal ve ilimle bilir. Meşayih keşf ve zevkle bulur. Onların hallerinin sahihliğine şeriat, şeriata mutabakatlarından daha büyük delil ne olabilir? Yadîku sadri ve lâ yantaliku lisani. Göğsüm daralıyor, dilim dönmüyor.
Açıklama: ulema ve meşayih. Ulemanın ilmi akla, meşayihin marifeti keşfe dayanır. Nakşibendi yolunda keşf şeriata uygun olmalıdır. Şeriat mutabakat. Meşayihin hallerinin doğruluğu şeriata uygunluğuyla, uygunluğuyla ölçülür. Bu Nakşibendi yolunda şeriatın rehberliğini vurgular. Manevi hal, ayet, salikin yüksek makamlardaki halini ifade eder. Altı dilek ve edep. Nakdul vakti ve la edri ماذا أعرض وقد كنت موفقا لتسبيد بعض الأحوال ولا يمكن تحريره في العرائض ولعل في ذلك حكمة والمسؤول ألا تحرموا هذا المحروم المهجور من التوجه الذي هو للغرباء مبذول وألا تتركوه في الطريق شعر وأنت لهذا القول قد كنت مبدأ فإن فيه إطناب فمنك مسبب وزيادة الانبساط جراءة على المرء ألا يجهل الدهر دوره. Vakit daraldı. Ne arz edeceğimi bilemiyorum. Bazı halleri yazmaya muvaffak oldum. Ancak bunları arzu hallerde ifade etmek mümkün değil. Bunda bir hikmet olmalı. Dileğim bu mahrum ve terk edilmiş kulunuzu gariplere bolca sunulan teveccühünüzden mahrum bırakmamanız ve yolda terk etmemenizdir. وَاَنْتَ لِهَذَا الْقَوْلِ قَدْ كُنْتَ مَبْدَأً. Bu söze başlangıç sensin. Fe inne fihi itnabun feminke musebbebu. Uzarsa sebebi sensin. Ve ziyadetul inbisatı ceraetun. Fazla açılmak cüretkarlıktır. Alel mer'i ellâ yechele dehra davruhu. Kişi zamanının haddini bilmelidir. Açıklama, dilek. Salik şeyhinin teveccühünü ister. Edep, fazla açılmaktan sakınma. Hikmet, yazılmayan haller manevi sırların korunmasını ve Allah'ın hikmetini gösterir. Beyin fırtınası, yolun nihayetsizliği ve seyir hızı. Ders. Salik yolun nihayetsizliğini idrak etmeli, Allah'ın inayetine teslim olmalıdır. Ademu nihayeti tarik. Zikir ve tefekkürle seyrini sürdürmelidir.
Analiz. İmam Rabbani'nin ah binlerce ah, ah elfe ah ifadesi yolun uzunluğuna rağmen acz ve fakr idrakini yansıtır. Me'aric suresindeki ayet manevi yolculuğun derinliğini vurgular. Nakşibendi yolunda seyir, zikir ve rabıta ile hızlanır. Ancak nihayetsizlik Allah'tan başka ilah yoktur ilkesine dayanır. Salik Allah'ın inayetine teslim olmalı, Allah dilediğini hidayete erdirir ayetiyle teselli bulmalıdır. iki. Ümitsizlikten rahmete. Ders. Salik ümitsizlik anında Allah'ın rahmetine sığınmalı, eşyada Allah'ın tecellisini görmelidir. Analiz. Ümitsizlikten rahmete geçiş, Şura suresindeki ayet ile salikin Allah'a teslimiyetini güçlendirir. Eşyada seyir her şeyde Allah'ın has yüzünü göstermeyi ifade eder. Bu her nereye dönerseniz Allah'ın vecihi oradadır ayetiyle uyumludur. Nakşibendi yolunda tefekkür, saliki tevhid-i şuhudi makamına hazırlar. Salik, ümitsizlikten rahmete geçişle Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin ilkesine sarılmalıdır. Talebelerin irşadı ve salikin aczi. Ders. Salik irşat makamına kendini layık görmese de edep ve mürüvvetle talebelere rehber olmalıdır. La ecidu nefsi kabilen lidâlikel makam. Analiz. İmam Rabbani'nin irşat makamına kendini layık görmemesi, nefsinin arındıran kurtulur ayetiyle uyumlu bir tevazu halidir. Talebelere mürüvvet ve haya ile öğretme, Nakşibendi yolunda şeyh talebe ilişkisinin bereketini yansıtır. dört. Tevhid-i şuhudi. Salik, tevhid-i şuhudi ile Allah'ı masivadan tenzih etmeli, keşiflerini şeriatla uyumlu tutmalıdır. Mutabakaten lişşeriat. Zikir ve muhasebe ile kalbi şirkten korumalıdır. Analiz. İmam Rabbani'nin tevhid-i vücuttan tevhid-i şuhudiye geçişi, her şey ondandır anlayışıyla Allah'ın zatını masivadan ayırmayı ifade eder. Bu ona hiçbir benzer hiçbir şey yoktur ayetiyle uyumludur. Keşiflerin şeriata tam uyumu, kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse doğru yolu bulur ilkesine dayanır. Ulema ve meşayih marifeti. Ders. Salik, meşayihin keşf ve zevkle elde ettiği marifete talip olmalı ancak şeriata bağlı kalmalıdır. Bil keşfi ve zevki. Zikir ve rabıta ile kalbin hassasiyetini artırmalıdır. Analiz. Ulemanın istidlal, meşayihin keşf ve zevkle marifet elde etmesi Nakşibendi yolunda ilim ve halin birleşiminin yansımasıdır. Şeriata mutabakat, meşayihin hallerinin sahihliğinin delilidir. Bu Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ayetiyle uyumludur.
Şuara suresindeki ayet, salikin yüksek makamlardaki halini ifade eder. Salik, zikir ve rabıta ile keşf hızlı, hazır, keşfe hazırlanır. Şeriat kalbi korur. Altı dilek ve ebed, edep. Salik şeyhinin teveccühüne sığınmalı, edeple haddini bilmelidir. Ella tehrimu hâzel mahrum. Rabıta ve tevazu ile Allah'a yönelmelidir. Analiz: İmam Rabbani şeyhinin teveccühünü istemesi Nakşibendi yolunda rabıtanın önemini vurgular. Fazla açılmak cüretkarlıktır ifadesi edep ilimden önce gelir tasavvufu ilkesine dayanır. Yazılmayan hallerin hikmeti Allah'ın ilmi her şeyi kuşatmıştır ayetiyle uyumludur. Mesaj: Salik yolun nihayetsizliği idrak ederek Allah'a teslim olmalı, tevhid-i şuhudi ile şeriat hakikat birliğine ulaşmalı ve edeple Allah'a yönelmelidir.